YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gardrops'ta taksit var mı? Varsa nasıl yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gardrops'ta tabii ki de bazı ürünlerde kredi kartına taksit yapılabiliyor. Belli bir miktarda olması lazım. Fiyat miktarında bakın burada ürünler yer alıyor. Bu ürünleri e, sepetinize ekleyip ardından e, sipariş bölümüne gelip kredi kartı bilginizi yazdıktan sonra taksit imkanı olup olmadığını bu şekilde ancak öğrenebilirsiniz. Eğer taksit imkanı varsa tabii ki de istediğiniz miktarda taksidi tercih edebilirsiniz. Her üründe ve her kredi kartına taksit imkanı bulunmayabiliyor. Detaylı bilgi için Gardrops'un destek ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.